Ankara Baskısı'ndan herkese merhaba. Bu hafta programımızda HDP'nin bir ay sonra düzenleyeceği kongre öncesindeki konferans sürecini konuşacağız. Konuğumuz HDP İzmir Milletvekili Murat Çepni. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Şimdi HDP birçok tartışmanın da aynı zamanda odağında. Bir taraftan seçim satma haline girildi. Burada izleyici yol konuşuluyor. Diğer taraftan sol ve sosyalist partilerle bir mücadele ortaklığı sürecine girdi. Ve yine öte yandan da bir kapatma davası var. Bunun üzerinden tartışmalar sürüyor. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Şimdi bir ay sonra kongre olacak ve konferansın bitimiyle dün tartışma süreci hemen hemen bitmiş durumda. HDP kongreye hangi süreçte, hangi koşullarda hazırlanıyor? Ne gibi gündemleri var?
Evet, HDP uzunca zamandır mücadeleyi yükseltmek üzerine kendisini konumlandırmış durumda. Yani sizin de belirttiğiniz gibi iktidar tarafından uzunca zamandır HDP'ye dönük bir abluka var. Saldırı ve abluka var. Bir taraftan yalnızlaştırma, bir taraftan kriminalize etme, bir taraftan işlevsiz hale getirme, bir taraftan da tümüyle tasfiye etme saldırısı var. HDP'de <clears throat> bunun karşısında elinden geldiğince hem kendi kuvvetleriyle hem de tüm dost, emek, demokrasi güçleri, devrimci demokrasi hareketleri, bütün bunlarla birlikte bu ablukaya karşı ezilenlerin, devrimcilerin, demokratların, sosyalistlerin mücadelesini yükseltmeye, oradan ablukayı parçalamayı hedefliyor. Dolayısıyla bu süreç sadece bir kapatma süreci, bir Kobani Kumpas davası ve benzeri ele alınamaz. Bütünlükle ele almak lazım. Çünkü HDP'ye dönük saldırı stratejik bir saldırı. Yani AKP, MHP faşizmi tarafından gerçekleştirilen saldırı stratejik bir saldırı ama aynı zamanda bir bütün olarak diyelim ki devlet siyasetinin de saldırı konsepti bu. Dolayısıyla biz konferans sürecimizi, kongre sürecimizde bunun bir parçası olarak ele alıyoruz. Fakat tabii ki önemli bir yer kapsıyor. Bu da hemen kapatma davasıyla yan yana gitmesiyle ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir taraftan kapatma davası sonuçlandı, sonuçlanacak. Fakat HDP Çok iddialı, çok büyük bir hamle yapmanın peşinde. Dolayısıyla herkes evet bunu merak ediyor. Yani siz neyin peşindesiniz? Neyi yakalamaya çalışıyorsunuz? Dolayısıyla bir taraftan kapatma davası varken bir taraftan bugüne kadar yaşanmış en büyük kongreyi nasıl yapacaksınız diye sorular geliyor. Ama bizim kongremiz sadece bir tüzüksel yapmamız gereken bir prosedür değil. İşte bu geçtiğimiz günlerde 8 Mart, Nevroz, 1 Mayıs meydanlarının aslında bir benzeri olacak o kongre. Yani biz onu halklarımızın, emekçilerin bu bütün bu saldırılara karşı bir duruşu olarak da planlıyoruz. Yani hem kapatma davasına bir yanıt olacak, hem dostlarımıza cesaret verecek, hem örgütlerimizi bir kez daha ayağa kaldıracak. Aynı zamanda da bu saldırıyı gerçekleştirenlerin nasıl bir çıkmaz içerisinde olduğunu ortaya koymuş olacak. Kongremizin ana ekseni budur.
Hı hı. Kapatma davası ile ilgili en çok konuşulan konu da şu. Tabii şimdi yargı yıllardır siyasallaştığı için ve çıkan kararlara baktığımızda özellikle HDP'ye yönelik kararlarda çok politik cezalarla karşı karşıya olduğumuzu biliyoruz. Şimdi seçime çok kısa bir süre kala HDP'ye yönelik bir kapatma kararının çıkacağı ve tabii bunun içerisinde çok geniş yüzlerce kişiyi kapsayan bir siyaset yasağı da isteniyor. İktidarın böyle bir hazırlık içerisinde olduğuna dair kulislerde tartışmalar var. HDP'nin bu konudaki bir hazırlığı nedir? Konferans bunu nasıl değerlendirdi?
Evet, böyle bir hazırlık var. Böyle bir beklenti içerisindeyiz. Hem kapatma hem de yüzlerce arkadaşımıza siyasi yasak getirme. İktidar buradan HDP'yi çalışamaz hale getirmeye çalışıyor. Yani bu kapatma ve yasaklamalarla HDP'yi susturamayacağını, bitiremeyeceğini onlar da biliyorlar. Ama etkisiz hale getirmeye, biraz da felç hali yaratmaya çalışıyorlar. Ama tabii yanıldıkları nokta şurası. HDP bir bina partisi değil. HDP bir bürokratik bir parti değil. HDP seçilmişlerden ibaret bir parti de değil. Dolayısıyla HDP bir halk hareketi. Halkın yüzyıllardır geliştirdiği isyan ve ayaklanma tarihine yaslanan bir parti aynı zamanda. Yakın tarihimiz devrimci sosyalist hareketin mirasçısı aynı zamanda. Dolayısıyla bir yerde sömürü, zulüm, baskı varsa orada mutlaka direniş ve isyan olur, olacaktır. İşte HDP budur. Dolayısıyla HDP'nin kapatılması, yasaklamalar HDP'nin halk hareketi niteliğini ortadan kaldıramaz.
Elbette ki bu durum sıradan bir durumda değildir. Yani böyle de söylemiyoruz. Elbette ki ciddi bir saldırıdır. Bunun karşısında biz epeyce zamandır hazırlıklarımızı yapmaya çalışıyoruz. Yani bir taraftan örgütlülüğümüzü geliştirmeye çalışıyoruz. Yani bu saldırı, gözaltı, tutuklamalar da dahil olmak üzere bütün bunların siyasi çalışmalarımızın önünü kesmemesi için her türlü örgütsel çalışmamızı büyütmeye, hızlandırmaya çalışıyoruz. Bir taraftan da örneğin diyelim ki seçimler söz konusu olduğunda orada da en nihayetinde seçimler önemli bir dönemeç. Tek başına belirleyici olmamakla beraber ama toplamda bu siyasal atmosfer içerisinde önemli bir yer tutuyor. Orada da biz HDP olarak halklarımızı seçeneksiz bırakmama konusunda çalışmalarımızı yürütüyoruz. Yani A, B, C planlamalarımızı yapıyoruz. Konferans bunların bir kez daha altını çizmiş oldu. Konferans şunu söyledi. HDP bir halk hareketidir. HDP'yi savunacağız. Sonuna kadar savunacağız HDP'yi. Ve HDP'yi savunma konusunda da tüm halklarımıza da çağrı yapıyoruz. Tüm demokrasi güçlerine de çağrı yapıyoruz. HDP'nin susturulmaya çalışılması saldırısı aynı zamanda tüm demokrasi, tüm solun susturulması saldırısıdır. Bunun altını bir kez daha çizmiş olduk konferansta. Yani HDP'yi kapattırmayacağız, HDP'yi savunacağız. HDP bir halk hareketidir dedi konferansımız. Diğer taraftan da bütün hazırlıklarımızı tamamladığımızı tüm halklarımıza HDP etrafında kenetleme çağrısı yapmış oldu. Seçimlerle ilgili de tartışmalarımızı yaptık.
Sanırım orada bağımsız girmekten ziyade başka bir partiyle girme gibi seçenekler var değil mi? Yani ABC planlarının olduğunu söylemiştiniz ya.
Evet, yani bağımsız girme ihtimalimiz çok çok düşük bir ihtimal. Yani böyle neredeyse böyle bir ihtimal yok gibi.
Baraj da %7'ye indi çünkü.
Tabii böyle bir şu anda planlamamız yok bağımsız girmek gibi. Ama en nihayetinde biz HDP dediğimiz yapı bileşenlerden oluşan bir yapı bildiğiniz üzere. En nihayetinde bileşenlerimiz de HDP demektir. HDP bileşenlerimiz demektir. Dostlarımız var. Biz her koşulda bu olanakları değerlendirerek HDP ve HDP etrafında kenetlenmiş tüm emek ve demokrasi güçlerini seçimlere hiçbir zafiyet yaşamadan sokmayı planlıyoruz. Bu diyelim ki bileşen, şu bileşenimiz de olabilir, bu bileşenimiz de olabilir, başka bir parti olabilir vesaire. Ama en nihayetinde bunu sağlama konusunda kararlıyız. Öyle söyleyeyim yani.
Hı hı. Şimdi siyaset uzun zamandır ittifaklar üzerinden ilerliyor. Tartışmalar, politikalar. Bir tarafta Cumhur İttifakı, diğer tarafta da Millet İttifakı. HDP'nin de içerisinde olduğu bir ittifak, mücadele ortaklığı. Yani farklı isimler söylense de bir süreç ilerliyor. Yedili masada deniyor. Yani altılı masada olduğu gibi. Buna ilişkin konferansın değerlendirmesi ne oldu? Önümüzdeki süreçte nasıl bir Şey göreceğiz.
Konferansımızda en çok konuşulan konulardan bir tanesi bu demokrasi ittifakı oldu. Demokrasi ittifakının stratejik bir çalışma olduğunun altı çizildi tekrar konferansta. Bu sadece yedili masaydan ibaret olmamakla beraber tüm direnen odakların, tüm toplumsal muhalefet güçlerinin, yani Kürt halkının, Alevilerin, gençlerin, kadınların, LGBT artıların, ekoloji hareketlerinin adını sayamayacağımız bütün mücadele ve toplumsal mücadele odaklarının birliği zaten HDP programının kendisi aslında. Yani bu bizim yeni bir perspektifimiz değil. Bir kere bunun altını çizmek isterim. HDP zaten bir halk ittifakı. Siz de biliyorsunuz içinde çok sayıda bileşen var. Sadece partilerden ibaret olmamakla beraber. Ama hedefi olarak da tüm toplumsal muhalefet güçlerinin, tüm ezilenlerin kendi talepleriyle eşitlik, özgürlük ve politik özgürlükler temelli bir araya gelmesini hedefleyen bir parti. Dolayısıyla Demokrasi İttifakı çalışmaları bunun üzerine oturuyor. O yüzden biz bu yedili masaya da Demokrasi İttifakı tartışmalarını sadece seçim odaklı bir tartışma olmadığını bundan dolayı söylüyoruz. Tüm demokrasi güçleri, özellikle dediğim ki bu bahsettiğimiz yedili masada çok iyi biliyor ki en nihayetinde seçimleri kazanmanın yolu da, seçimlerle bir başarı elde etmenin yolu da halk hareketinin inşa edilmesi, örgütlenmesinden geçer. İşte bugün AKP üzerinden şu tartışma yapılıyor. Seçim kaybederlerse giderler mi tartışması yapılıyor. Bu tartışma ayrı bir tartışma konusu olmakla beraber ama şuna bir biçimde kulak kabartmamızı gerektiriyor. Yani demek ki tek başına sandık sonuç almamızı sağlamıyor. Onun arkasında örgütlü bir halk iradesinin, örgütlü bir demokrasi ittifakının kurulması lazım. Bu anlamda konferans çok belirgin bir biçimde buna önem verdiğini ve bunu çok daha fazla büyütmek gerektiğini tekrar tekrar söyledi. Çağrısını tekrar tekrar yaptı. Yani bütün halklarımızın buluştuğu, bütün demokrasi güçlerinin bir araya geldiği Yedili Masa'nın da, Yedili İttifakı'nda daha fazla büyütülmesi gerektiği konusunda bir perspektif kararı aldığını söyleyebilirim.
Hı hı. Bu uzun zamandır konuşuluyor. Yani daha önceki mücadele ortaklığı, yani solda, sosyalistlerde, Kürt hareketindeki ortaklıklarda daha da büyümesine dair çeşitli arayışlar olmuştu. Şimdi de hani sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi yani 7 partinin örgütün dışına taşan, belki sendikaları, odaları da kapsayan bir şey üzerine duruluyor. Yani buna dair bir formül vesaire konuşuldu mu ya da sizin yorumunuz, öneriniz nedir bu konuda? Yani nasıl büyümeli?
Şimdi konferansın tabii bu detaylı konuşulmadı. Yani çünkü konferansın biraz muhtevasını aşar bu tartışma. Orada genel olarak diyelim ki perspektif açısından bunun değeri ve stratejik yanı vurgulandı. Daha sonrasında bu görevi de konferans kararlarının uygulanması açısından da yeni MYK ve PM yüklemiş olacak konferansımız. Şimdi bu nasıl büyür benim fikirlerim açısından söylersem. Şimdi tabii Burada temel mesele şu. Bu bir seçim ittifakı değil. Bu iki tane burjuva blok <clears throat> karşısında kendi gücümüzü daha da derleyip toparladığımız bir ittifak da değil aslında tek başına. Bu bildiğimiz anlamda, kelimenin gerçek anlamıyla demokratik halk iktidarı mücadelesinin bir aracını inşa etmeye çalışıyoruz. Demokratik halk iktidarı nedir? Neyi söylüyoruz bunu söylerken? Bugün yaşanan Kürt halkının, halkların, işçilerin, emekçilerin yaşadığı ne varsa bunun karşısında bizim bir programımız var. Yani halkların özgürlüğü programımız var. İşçi sınıfının yaşadığı emek sömürüsüne karşı programımız var. Ekolojik yıkıma karşı programımız var. İşte bütün bunların bir araya gelmesidir aslında demokrasi ittifakı. Şimdi burada tabii ki kimin derdi varsa, kimin bu sömürü, soygun ve talan üzerinden rahatsızlığı varsa bunların bir araya getirilmesi lazım. Bu süreç çok kısa vadeli de ele alınamaz. Bu uzun vadeli düşünülmesi gereken bir planlama aynı zamanda. Şimdi tabii ki burada en geniş birlik tarifi yapıyoruz. Fakat bu yetmez. İlk başta bu konuda mücadele eden, talep eden, isteyen, halihazırda hareket halinde olanlarla bir arada olmamız gerekiyor ki bir sinerji yaratabilelim. İşte bu yedili ittifak biraz bunu sağlamış oluyor. Bu yedili ittifak şunu söylüyor. Diyor ki size ölümü gösterip sıtmaya razı etmeye çalışıyorlar. AKP-MHP faşist bloğunun karşısında aslında öz olarak ondan hiçbir fark olmayan, sadece geçmiş parlamenter sistemi kurtuluş olarak sunan, hatta daha da kötüsü AKP'yi AKP yapan eski AKP'lileri yeni kurtuluş reçetesi olarak sizlere sunmaya çalışanlara karşı diyor. Halklarımız, bizler, işçiler, emekçiler alternatifsiz değiliz. Kendi yolumuzu, kendi demokratik halk iktidarı mücadelemizi yükseltebiliriz diyor aslında bu masa. Dolayısıyla bütün bu sorunları çözmeye biz muktediriz. Ve biz tek başına sandıktan ibaret olmamakla beraber bir işte AKP karşıtlığıyla sınırlı olmamakla beraber, Millet İttifakı karşıtlığıyla da sınırlı olmamakla beraber kendi yolumuzu, işte üçüncü yol, üçüncü cephe, bütün bunları <coughs> inşa edebileceğimizi söylüyoruz. Bu yol tabii kolay değil, yol zor bir yol. Çünkü Türkiye sol hareketi, demokrasi güçleri açısından bu tip birlik çalışmaları çok başarılı geçmemiştir bugüne kadar. Zorlandığımız yanlar elbette var. Bazı işte önümüze çıkan engeller oluyor. Kendi cephemizden, kendi dostlarımız tarafından çok anlam veremediğimiz ya da verdiğimiz bazı yaklaşımlar ön kesici hale gelebiliyor. Ama burada mesele şu. Yani biz bu faşizmden, biz bu zulüm düzeninden kurtulmak istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Eğer kurtulmak istiyorsak gerçek anlamda, yani sadece bir restorasyondan değil, gerçek anlamda kurtulmak ve bu coğrafyada gerçek demokrasiyi, gerçek özgürlüğü inşa etmek istiyorsak o zaman Demokrasi ve özgürlükler kavramını en çok suistimal eden, en çok deforme eden AKP ile ayrışmamız lazım. AKP dilinden, AKP siyasetinden kopmamız lazım. Örneğin şöyle söyleyelim, yani demokrasi dediğimiz şey noktasında, özgürlükler noktasında, yani Kürt halkının ulusal özgürlük mücadelesi, temel talepleri konusunda net bir şey söylememiz lazım. Net bir şey söylememiz lazım. Mış gibi yapmak da olmaz. Bir taraftan dedim ki Millet İttifakı açısından da şunu söyledik her zaman. Yani AKP ile milliyetçilik yarıştırarak, AKP ile Kürt düşmanlığı yarıştırarak, AKP ile Alevi düşmanlığı yarıştırarak, kadın düşmanlığı yarıştırarak AKP ile mücadele edemezsiniz. En nihayetinde sınır ötesi operasyonlara bir taraftan evet deyip bir taraftan da AKP'yi eleştirmenin hiçbir mantığı yoktur. Çünkü AKP'yi büyüten şey o operasyonlardır. Dolayısıyla yani çok şey söylüyoruz aslında. Yani çok şey söylüyoruz. Söylenecek çok şey var. Çünkü bu coğrafya, bu ülke tarihinin yaşadığı en büyük yıkımı yaşıyor. Yani bu yıkım evet sermayenin yıkımıdır, onun krizidir ama sonuçları itibariyle tüm halklarımız bu sonuçlarla baş başa bırakılmış durumda. Bütün bedel işçilere, emekçilere ödetilmeye çalışılıyor. Ekolojik anlamda da tarihin gördüğü en büyük yıkımla karşı karşıyayız. Geri dönüşü mümkün olmayan bir yıkımdan bahsediyoruz. Şimdi böylesi bir durumda tabii ki çok şey konuşmamız lazım ama biraz da acele etmemiz de lazım. Yani hızlı davranmakta durumundayız. Bu anlamda biraz hamlelerimizi, adımlarımızı daha güçlü ve daha hızlıca atma çabası da içerisindeyiz. Yani HDP'nin tabii ki bu konuda yapmaya çalıştığı çok çok önemli şeyler var. HDP bu anlamda üstüne düşen görevleri, sorumlulukları yapmaya çalışıyor. Hiçbir kaygıya, komplekse kapılmadan bunu yapmaya çalışıyor. Çünkü HDP'nin sırtında yumurta küfesi var. Ama sırtında yumurta küfesi olmayanlar çok rahat davranıyorlar.
Ne gibi mesela, biraz açar mısınız?
Şöyle, yani bizim sorumluluklarımız var. Yani yumurta küfesinden kastettiğim sorumluluklarımız. Sorumluluklarımızın basıncı altındayız. Hareket ettiğimizde yumurtaların kırılıp kırılmamasını düşünüyoruz. Ama bazı arkadaşlarımız kendisine sol diyen, sosyalist diyen kimi kuvvetler çok rahatlar. Çok rahatlar. Devrim ve sosyalizm bütün insanlığı kurtarır deyip kenara çekiliyorlar. Bu ne devrimciliğe sığar ne sosyalistliğe sığar. Dolayısıyla Kürt halkıyla yan yana gelmemek, HDP ile yan yana gelmeden bu coğrafyada sosyalistlik yapmaya çalışmak, devrimcilik yapmaya çalışmak gerçekten yanlış olmaktan öte komiktir. Bu anlamda HDP bütün sorumluluklarını yerine getirmeye çalışıyor. HDP çok bedel ödüyor. Bileşenleriyle birlikte HDP dediğimiz yapı, belki onu da belki geçerken bir altını çizelim. Yani HDP bir BDP değil. HDP bir Kürt partisi diye anlatılmaya çalışılıyor. Ama HDP evet bir Kürt partisi, Alevi partisi, onurlu Türk halkının da partisi, tüm ezilenlerin partisidir. Aynı zamanda da HDP'de güçlü bir sosyalist bileşen damarı da vardır. HDP'de sosyalistler var. <clears throat> Ve Türkiye'de sosyalizmin gelişmesi ve kazanmasının demokratik özgürlüklerin, politik özgürlüklerin kazanılmasından geçtiğini söyleyen sosyalistler. Dolayısıyla Kürt halkıyla ittifak yapmak, yan yana gelmek stratejiktir. Batı'da şovenizmin kırılması, Kürt halkının demokratik haklarının kazanılması, sosyalizmin kazanılmasının bir ön ayağıdır. Dolayısıyla bunlardan kopuk bir sosyalizm tarifi olsa olsa burjuva soluna hizmet eder. Burjuva solunun yelkenlerini şişirir. AKP karşıtlığı adı altında, sosyalistlik adı altında aslında düzen soluna, burjuva soluna, burjuva muhalefetine yarar. Yaşadığımız tabloda bu. Bir bakıyorsunuz HDP'ye en cepheden sosyalizm adına itiraz edenler ikinci cümlesinde, üçüncü cümlesinde ikinci turda CHP'ye oy verebiliriz ya da Kılıçdaroğlu'na oy verebiliriz açıklaması yapıyor. Aynı siyasi akıl HDP ile yan yana gelmemeyi bir turnusol kağıdı olarak görüyor. Tabii bunları bir taraftan eleştiriyoruz, tartışıyoruz ama dediğim gibi yani sırtımızda yumurta küfesi var, sorumluluklarımız ağır. Sorumluluklarımıza uygun davranmaya çalışıyoruz. Demokrasi ittifakını bu anlamda büyütmeye, geliştirmeye çalışıyoruz. Burada herkesin tabii yapması gerekenler var. Bütün arkadaşlarımızın, dostlarımızın da aynı ciddiyetle, aynı sorumlulukla, aynı hassasiyetle davranması gerektiğini düşünüyoruz.
Bitirirken şeyi sormak istiyorum. Şimdi bir yandan iktidarın yeniden Suriye'ye yönelik bir operasyon hazırlığı var. Fakat hem yargı kararları hem meclise gelen işte en son sansür yasasında olduğu gibi çeşitli hazırlıkları görüyoruz ve bu erken veya zamanında olsa da seçime eskisi gibi veya normal koşullarda gidilmeyeceğini ya da işte yine az önce ifade ettiğiniz gibi kaybetseler de gitmeyecek konusundaki kaygıları arttıran, Sadat iddialarına varan böyle önümüzdeki sürece ilişkin çok karamsar, kaygılı açıklamalar ve bir tablo gözüküyor. Buna dair HDP'nin hem bu konferans sürecinde hem de işte bugünlerdeki tartışmalarda nasıl bir hazırlığı var ya da ne öneriyor, siz nasıl görüyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, konferansımız şunu söyledi. Evet, tablo çok ağır. AKP-MHP'nin planları gerçekten yıkıcı. Sadece kendilerini kurtarmaktan öte gelecek açısından da kalıcı bir Yeniden inşayı örgütlemeye çalışıyorlar. Bu bütün muhalefetin tasfiyesi, İslamcı, Türkçü bir yapının yeni tipte örgütlenmesi, bütün hakların tümüyle tasfiyesi ve yeni Osmanlıcı bir siyasetin inşa edilmesi, bütün bunlar konusunda uzunca şeyler söylenebilir. Yani sadece bugünü kapsayan değil, geleceği kapsayan da bir yıkım stratejisiyle karşı karşıyayız. Fakat bunun karşısında da bu planları da bugün akamete uğratan, zorlayan bir realite ve gerçek var. Bu realite bizim yorumlarımızın ötesinde bir gerçeklik. İşte 8 Mart meydanlarında söyleyebilirim. Nevroz meydanları ve 1 Mayıs meydanları. Yani bu 2 aylık süreçten bahsediyorum. Bunun dışında yıllardan beri, yani OHAL sürecinden beri direniş, kesintisiz direniş hareketi gelişiyor. Bunların başında kadın hareketi var. Bir diğer tarafta ekoloji mücadelesi var. Bakın bunlar kesintisiz süren mücadeleler. Son aylarda da yüzden fazla, yüzlerce işçi direnişi gerçekleşti. Ve bu işçi direnişleri sendikalara rağmen, büyük oranda sendikalara rağmen gerçekleşti. Ve birçoğu başarıyla sonuçlandı, birçoğu halen sürüyor ve bu direnişlerin çok daha farklı bir biçimde de belki birleşik temelde de gelişebileceğinin bugün verileri var. Velhasıl bu tablo çoğaltılabilir. Yani şimdi bir tarafta bir yıkım, bir zorbalık, bir faşist terör atmosferi var. Yani bir tweet atanın tutuklandığı diyelim hani en basit deyimiyle, ama bunun karşısında da uzunca zamandır geri düşmeyen, şu veya bu biçimde, şu veya bu düzeyde muhalefetini ve direnişini geliştiren bir halk hareketi var. En son 8 Mart, Nevroz ve 1 Mayıs meydanları bunun çok etkileyici sonuçlarını ortaya koydu. Şimdi biz şunu diyoruz. Bu tabloya baktığınızda, yani diğer tarafa baktığınızda umutsuz ve karamsar olabilirsiniz. Oradan hemen gözünüzü alın ve halklarımızın, işçi sınıfı emekçilerin meydanlarına bakın. İşte umut oradadır diyoruz. Demek ki bu coğrafyada teslim olmayan bir halk iradesi var. Biz oraya yüzümüzü dönmek durumundayız. Orayı örgütlemek durumundayız. Yani burada burjuva sağ ve solundan, Cumhur ve Millet İttifakı'ndan beklentileri büyütmek yerine biz kendi gücümüze yaslanmak durumundayız. HDP bunu söylüyor ve konferansımızda bunu söylüyor. Şimdi buradan seçimlere geldiğimizde seçimler açısından da bizi yöneten aklın bu olduğunu söylüyoruz. Yani bizim gücümüz var.
Yani biz zayıf değiliz. Krizde olan da biz değiliz. Krizde olan sarayın kendisi. Yani bunun da ayırdığına varmak lazım. Şimdi biz krizde falan değiliz. Biz çaresiz değiliz. Tam tersine gücümüzün farkında olmamanın sıkıntısını yaşıyoruz. Ve güçlerimizi birleştirememenin sıkıntısını yaşıyoruz. Şimdi bir örnek vereyim bu anlamda. Düşünün. Dörtlü yapımız var değil mi bizim? Yani DİSK, KES, TMOB, TTB. Bu dörtlü yapı daha düne kadar her gündemde beraber hareket etmeyi başarabilen, değil mi, örgütlerimizdi. Çok kıymetli, önemli bir toplumsal gücü temsil eden, önemli anlarda önemli çıkışlar yapabilen kurumlarımız bunlar. Emek demokrasi kurumları. Fakat bu son geçtiğimiz dönemde ise yani geçinemiyoruz değil mi? Bu faturalar, zamlar atmosferinde, yani AKP'nin çok köşeye sıkıştığı bir anda bakın bu dörtlü yapı ve toplam emek demokrasi güçleri, sendikalar, kurumlar ve benzeri yan yana gelmekte zorlandılar. Hatta ve hatta farklı farklı eylemler, farklı farklı mitingler yapmaya giriştiler. Tabi bu gerçekten anlamakta zorlanılabilecek bir durum. İşte bizim zayıflığımız burası. Partiler açısından da bu geçerli. Bakın bir araya gelememek.
Bir araya gelememek, birleşememek.
Şimdi bizim bir araya gelemememizden güçlenen bir AKP var. Her koşulda bir araya gelen AKP, düşünün yüzde işte bilmem 0.1'lik 0.2'lik partileri dahi bakın bir biçimde örgütlemeye yanına getirmeye çalışıyor. Refah Partisi'dir, şusudur, busudur falan. Fakat biz ise, bakın biz ise sırf oraya bakarak bile bir tutum almamız gerekebilirken tam tersini yapıyoruz. Yani bir birleşik bir hareketi örgütlemekten ısrarla uzaklaşıyoruz. İşte yedili masanın, yedili ittifakın yaşadıklarını az çok biliyorsunuz. Yani bu ittifakın bile sanki bir belli anlarda telden tutan, kırıldı kırılacak gibi böyle çok hassas tablolar, görüntüler de verdi. Oysa tam tersine değil mi? Bugün esas olan şeyin birleşiklik olması lazımken, yani güçlü yanımızın bu olması lazım. Parçalanmanın ve dağılmanın çok zayıf olması gerekirken, yani hassasiyeti biz nereye gösteriyoruz? Hassasiyeti tam tersine ayrılmaya gösteriyoruz. Bu bizim zayıf noktamız. Sizin vasıtanızda bunu bir kez daha söylemiş olalım. Yani eğer AKP güçlüyse, AKP ve MHP faşizmi hala bu coğrafyada siyaset yapabiliyorsa bu bizim zayıflığımızdandır. Bu CHP'nin, Millet İttifakı'nın değil. Bu kendimize bakarak bunu tariflemek durumundayız. Yani emek ve demokrasi ve sosyalist güçler açısından bunu söylemek lazım. Bizim zayıflığımızdandır. Seçimlerde de bu konuda biz net olarak bir kez daha söyledik. Biz iki bloğa da mahkum değiliz. Yani milyonlarca işçi ve emekçiye 40 katır mı 40 satır mı Söylemek zorunda değiliz. Yani AKP ve MHP faşizmi yıkıcı bir siyaset örgütlüyor. O zaman onları göndermek için kısa günün karı bir hamle yapabiliriz gibi. Yani mahkum değiliz. Kendi yolumuzu seçebiliriz dedi bizim konferansımız. Bu anlamda üçüncü yol diye tarif ettiğimiz bu yolda tüm demokrasi güçleriyle yan yana gelme çağrısını konferansımız güçlendirdi. Yani seçimlerde de şunu söyledik. Demokrasi ittifakı her yerde, sokakta da, mecliste de olmalıdır. Dolayısıyla bu halkların, emekçilerin ittifakı dediğimiz demokrasi ittifakı her yerde temsil edilmelidir. Bu birincisi. İkincisi de meseleyi Cumhurbaşkanlığı seçimine daraltmadan esas olan HDP'de somutlanan bu halk iradesinin meclise en güçlü biçimde girmesini sağlamaktır. Halkımıza çağrımız budur. HDP'nin en güçlü biçimde meclise girmesi diğer bütün oyunları bozan bir etki yaratacaktır. Diğer boyutuyla Cumhurbaşkanlığı seçiminde ise söylediğimiz açık. Açık, şeffaf, net görüşmeler, tartışmalar yapmaya açığız. Ama hiç kimse bizden kapalı kapılar ardında ya AKP gitsin de sonra bakarız, AKP gitsin de sonra hallederiz yaklaşımına evet dememizi beklemesin diyoruz. Bunu derken de gücümüzü nereden alıyoruz? Dediğim gibi işte halkımızın direnişinden alıyoruz.
Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Evet, bu hafta Ankara baskısında HDP'nin konferans sürecini, gündemdeki önemli gelişmeleri ve emek ve demokrasi güçlerin mücadelesini, seçim sürecini konuştuk. Haftaya yeni programımızda görüşmek üzere.